Kulübün kaderi bir adamın elinde hiçbir şekilde olmamalı, olamazdı. Öyle bir video izleteceğim ki şimdi sizlere. Kararını siz verin. Buyurun dinleyin. Resmen bir skandal.
yirmi iki Ağustos iki bin yirmi dört Kayserispor Başkanı Ali Çamlı bir basın toplantısı düzenliyor. Berna Başkan'ın kendi şahsi fabrikası, işi gücü ona bağlı olarak oluşmuş borçlarına bankalarla anlaşma kapsamında onun kulüpten alacaklarına karşılık devredilmiş bütün para Yapı Kredi Bankası'nın onun başkanlığında oluşmuş bir konsorsiyum tarafından oraya gidiyor e, diye basın toplantısında açıklıyor. Aynı basın toplantısında As Başkan Nurettin Açıkalın, hukuka saygımız sonsuz ama işin bir de etik kurallar tarafı var diyor. Deprem sürecinin akabinde bir maçlara ara verildikten sonra seyircilere yönelik bazı yasaklar da getirilmişti. Fenerbahçe ile oynayacak ve o maçta Fenerbahçe deplasman tarafına seyircisinin alınmaması yönünde İl Güvenlik Kurulu'ndan bir çıkan karar olmuştu ve bu hani böyle yürütmeyi durdurma davaları falan filan olmuştu arka arkaya. Bizden önce alınmış T M için bir bonservis borcumuz vardı ama o güne kadar transfer yasağına konu edilmemişti. Aradan sonra ilk maçımız Fenerbahçe maçıydı. Seyirciyle yasa, seyirci yasağıyla ilgili bir takım sıkıntılar oldu ve T M bir anda transfer yasağına girdi. Bizim normalde Yapı Kredi Bankası'na bir lira borcumuz yok. Zaten bize kulüp olarak Yapı Kredi Bankası vermez de borç. Biz Yapı Kredi Bankası ile karşı karşıyayız. E, Yapı Kredi'nin ne olduğu, hangi grubun olduğu belli. Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Ali Koç'tur. Ben burada daha büyük bir resme dikkat çekiyorum. Bugün bu kulübün anahtarı bizde değil, başka birinde diyor. Kayserispor'un hareket imkan ve kabiliyeti Ali Koç'un insafına mı kaldı diyorsunuz? Demokrasinin kılıcı gibi tepenizde ve istediği gibi ödeyin der mi diyor. As Başkan da isterse yapar. Biz borçluyuz şu anda, o da alacaklı diyor.
Yeter artık diyoruz. Bu resmen Türk futboluna bir darbe. Kayserispor'un anahtarı artık Ali Koç'un cebinde. Yapı Kredi ile olan borç bahanesiyle bir kulüp resmen ele geçirilmiş durumda. Bu nasıl sistem lan? Rakip takımın başkanı başka kulüplerin kaderini belirliyor. Adil rekabetmiş, eşit şartlarmış, kime anlatıyorsunuz siz ya? Ve bu da yetmez gibiymiş gibi önümüzdeki Kayserispor Fenerbahçe maçında tam Kayserisporlu altı oyuncu eksik. Bu kadarı da tesadüf değil herhalde. Bu düpedüz organize operasyon. Vallahi futbolun içine ettiniz. Bu yapı çökmeden Türk futbolunda hiçbir şekilde huzur yok, adalet de yok, rekabet de hiçbir şekilde olamaz. Sen de tepkini koy ve bizi takip etmeyi unutma. Gerçekleri ortaya dökmeye devam edeceğiz. Takibi almayan arkadaşlarımız takip ederse çok sevinirim. Hoşça kalın.